On the turtle, never injured, never wounded. I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong. I'm never gonna die. So unreal, so unreal. Game over, retry. I never climbed the ladder. Yeah, I was born a leader. I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl yaptık ve onu söyleyeceğiz. Arkadaşlar, ilk önce Google'dan adım adım indirip sonra adını da şöyle yazın arkadaşlar. Siteyi adını söyledim. Şöyle yazın.
On my way, there's nothing. Feel like I'm free falling. Unless I'm in a dream, I need my adrenaline.
Arkadaşlarım da arkadaşlar, benim
Outfit made of diamonds, everything else cheap. Making my investments, counting those to fall asleep.
Öyle bir kanal var arkadaşlar.
A bear on the mic, over 10,000 watts. My power knocks them down.
Burada.
Looks like it's a strike.
Bakın sese bakın sese.
Listen to my song, turn on the radio. I was great all along, you just didn't know.
Bundan sonra böyle kalmayın.
I'm changing the beat to win all the Grammys.
Bugün abi arkadaşlar abone
No pain, no gain, I just have the game.
Normal boyutunda kalmayanlar 50 abone.
Kanye and Drake, not friends with my enemy. Got no time for no breaks, too busy printing money.
İsteyenler 100 abone olsun. Arkadaşlar, bu kanala 100 abone istiyorum. Yoksa bozuşuruz. Arkadaşlar, sadece bir abonem var. 10 abone olursanız birazcık da bakın. Bu işin üstünde benim de emeğim var, arkadaşımın da. Aslında kısa bir şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Short videolarında Roblox'u indirdim. Onu çok farklı bir yöntemle yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar, ilk önce gerekenler şunlar. 1. Player VPN. 2. Super VPN indireceksiniz. Sonra da iOS Launcher yazacaksınız. iOS Launcher, iOS 16, iOS Launcher indireceksiniz. Sonra iOS başlatıcı ve böyle bir seçenekler olacak. Bunların içerisinde ona da aktif edin. Sonra telefonunuz muhtemelen şey olacaktır. Sonra telefon iPhone'a dönüşecektir arkadaşlar. Sonra şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Beni dinleyin. Arkadaşlar, sonra Super VPN'i açın. Super VPN. Bir dakika. Super VPN'i açın arkadaşlar. Sonra orada Germany 24, Germany 24'e basın. Ondan sonra karşınıza Roblox çıkacak. Eğer abone olmazsanız ben bu kanalı kapatırım ve siz bozuşuruz. Bir daha yüzünüze yüzünüze bakmam. Ha, bir de arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, sizi tebrik ediyorum. 50 aboneye ulaştırdınız. Sizin sayenizde 50 aboneye ulaştım. Arkadaşlar, bu şu an benim Gmail'im de bu benim Gmail'im. Arkadaşlar, şimdi size söyleyeceğim. Evet, bakın. Evet, Arhan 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 eksi K9H. Oraya gidiyorsunuz ve abone olacaksınız yani arkadaşlar. Orada bir sürü Roblox farklı videolar çektik zaten. Arkadaşımla mesela en çok Roblox videoları çektik orada. Şimdi bu da sıfır bir arkadaşlar videosu. Arkadaşlar, unutmayın. Bu videoyu yükledikten sonra yeni bir tane video başlatacağım şimdi. Ama YouTube'da falan sürekli farklı farklı videolar atacağım. Abone olmayanlara video atıyorum. Abone olanlara karşı özel video yapıyorum. Ama tabii üyeler de istiyorum. Buraya üyeler de istiyorum.
I was great all along, you just didn't know. I'm changing the beat to win all the Grammys. No pain, no
Arkadaşlar, şimdi beni iyi dinleyin. Şimdi ben kendi kanalımı açtım ve bakın, birincisi Arhan Arhan İsa İsrail, onu herkes biliyor zaten. O ayrı, bu ayrı. Arkadaşlar, şimdi bu benim ikinci hesabım. Annemin telefonunda benim hesabım var.
Şimdi bu telefonda Gmail'i değiştiği için 51 abonemiz oldu. Sonra ben Gmail değiştiği için ben ona abone olmuştum telefonda. Ondan sonra böyle vesaireler oldu falan filanlar oldu. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Nasıl söylesem şimdi. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kanalım ayrı, bu ayrı. Onu biliyoruz zaten. Bu ayrı, bu ayrı. Arkadaşlar aslında bugün size söyleyeceğim şeyler var. Bayağı bayağı şu. Sadece bir tane bir gizli bir yer var arkadaşlar. Bütün gizli yerleri size göstereceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, birinci gizli yerimiz burası. Arkadaşlar bu fotoğraf altını bilenler bilir. Bu tabi Adventure oynayanlar bilir. Arkadaşlar şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın izleyin. B tuşuna basın. Bakın. Arkadaşlar. Bakın. Burada eğer burada küçülürseniz arkadaşınızı böyle trollersiniz. Arkadaşınızı böyle trolleyin var ya. Sizi ödü kopar valla. Şerefsiz. Biraz bir ödü kopar şimdi ha arkadaşlar. İkinci gizemimize geçiyoruz. Arkadaşlar diğer gizli yerimiz için büyütmem lazım. Evet arkadaşlar, ikinci gizemli yerimiz burası. Şimdi ve bu videoyu izleyin ve beni takip edin. Bakın arkadaşlar, bu videoyu şu an izliyorsanız hemen bir abone olun. Gerçi doğru, daha bu videoyu yüklemedim, doğru lan. Şunları öldürün şunları. Vallahi yeter ha. Evet, şimdi buradan böyle. Evet arkadaşlar, şimdi buradan böyle. Buradan giriyorsunuz, buradan. Böyle buna basıyorsunuz. İki kez bas. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar 2 dakika özür diliyorum sizden. Buraya girmeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi şey yapmaya, burada köstebek mağarasına buradan böyle bu dedik bas, buraya basacaksınız, böyle yapacaksınız ama bende olmuyor. 1.2.4 sürümünde çalışıyordu galiba, öyle biliyorum arkadaşlar. Çünkü şu an sürümümüz 1.12.1.1 sürümünde çalışmıyor. Neyse geri dönelim. Başka bir gizem de var. Onu da göstereceğim. Ama birazcık araştırmam lazım. Evet arkadaşlar, ikinci gizemli yerimiz burası. Piramit. Arkadaşlar 1.0.4 sürümünden beri bu böyle böyle.
Ama değişen bir tane bir şey var. Arcade bunu konuşamadım arkadaşlar. Arcade yerinde yenilenme olmuş arkadaşlar. <laughs> Hastayım birazcık, kusura bakmayın. Arkadaşlar, Arcade yerine gidin. Sonra oraya girdiğinizde bir tane Atari oyunu göreceksiniz. Artık o yeni zaten. Atari oyundan bir sürü şeyler oynayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse gizli yerimize geçelim. Asıl gizli yer burada. Arkadaşlar bakın, adamlar buraya böyle videoda adamlar böyle buraya yapıyorlar. Ben yapamadım. Ama şurayı yapabiliyorsun ama burada boşluğa düşüyorsun. Neyse, ayıp görelim. Bakın arkadaşlar, bu da büyük bir şika. Arkadaşlar, bu şika ne zaman çıkar biliyor musunuz arkadaşlar? Kovanın orada çıkacaktır. Herkes bilir zaten. Bilenler bilir. Neyse, dördüncüyü gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bir de şu işte. Orası köftenin mağarası. Yere oraya sonra gidip ya da gidemiyoruz da.
Bear on the mic, I 10,000 watts, my power knocks them down. Looks like to my song, turn on the radio. I was great all along, you just didn't know. I'm changing the beat.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. 4 gizli yeri size gösterdim. Pardon, 5 yeri gösterdim size. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.